Günlük konuşmalarımızda okuduğumuz kitaplarda anlatımları daha net ve zengin hale getiren deyimler kullanırız. Ancak ezbere öğrendiğimiz bu deyimlerin aslında nasıl bir hikayesi olduğunu bilmeyiz. Aşık olan birine abayı yakmış deriz fakat aşk ve dervişlerin giydiği aba arasındaki ilişkinin ne olduğunu bilmeyiz. Birine kızınca ağzına tükürmek deyimini ya da çarşı pazarda yüksek fiyatları gördükçe de her şey ateş pahası deriz. İşte bu seride günlük hayatta anlamlarını ya da hikayelerini bilmeden kullandığımız deyimlerin çıkış noktası olacak. İlk video aşık olan insanlar için kullanılan abayı yakma deyimiyle başlıyor.
Dervişlere taş atan iman ile göçer mi?
Abayı yakmak, mecazen birisine aşık olmak, tutulmak, gönül vermek gibi anlamları barındırır. Eskiden dervişler kendi aralarında birbirlerinin manevi makam ve aşkının büyüklüğünü ifade ederken o abası hayli yanıktır derlermiş. Dervişler tekkede Şeyh Efendi'yi dinlemek için bulunan dershane diyebileceğimiz odalarda toplanırlarmış. Bir kış gecesinde dervişler yine bu dershanelerde toplanmış ve Şeyh Efendi'yi dinlemeye başlamışlar. Şeyh Efendi sohbetine başlayıp pir aşkına, yar aşkına dedikçe dervişlerden birinin abasının yandığını fark etmiş. Sohbetin tadından ötürü derviş sobanın abasını yaktığını fark edememiş. Şeyh Efendi müridini uyarmak zorunda kalınca arkadaşlarına da mahcup olmaması için yanan dervişi gösterip gerçek hak aşkı demiş. İşte bir aşık olunca kullanılan abayı yakma deyimi bir tekke sohbetinden ortaya çıkıp günümüze kadar gelmiştir.